Merhaba, Yamaha showroom'umuzu ayağınıza getirdik. Modelimiz, konuğumuz Yamaha NIKEN. Yamaha NIKEN tasarımıyla ve mühendisliğiyle Kando felsefemizi en iyi yansıtan ürünlerimizden bir tanesi. Eşsiz Yamaha tarzını en iyi sunduğumuz modellerimizden bir tanesi. Yamaha Niken'ın altında yatan en önemli özellik tabii ki de üç tekerlekli olması. Yamaha Motor Avrupa C E O'muz Eric Dösey'nin de söylemiş olduğu gibi biz üç tekerlekli bir motosiklet yapmak istemedik. Biz virajlarda yolu daha iyi tutabilen ve aynı zamanda sürücüyü daha çok eğlendirebilen bir motosiklet yapmak istedik. Bunu yaparken de öne bir tekerlek daha fazla koymamız gerektiğini anladık ve ortaya Yamaha NIKEN çıktı. Yamaha NIKEN başlangıç motosikleti olarak algılanmasın üç tekerlekli olduğu için. Özellikle motosiklet hakimiyetini ve motosiklet kullanım becerisini bilen sürücüler için tasarlandı. O yüzden bu başlangıç motosikleti değil. Motosiklet dinamiklerini bilen sürücüler için özel olarak tasarlandı. Yamaha NIKEN kırk beş derecelik bir yatış açısı sunuyor sürücüye. Bu da özellikle biz motosiklet kullanıcıları için virajlı yollarda yolun tadını ve o sürüş hissiyatını çok daha iyi kavramamıza olanak sunuyor. Yamaha NIKEN oturuş pozisyonuyla, sürüş hissiyatıyla, aynı zamanda sunduğu elektroniklerle tam anlamıyla bir mühendislik harikası. Biraz da Yamaha Niken'ın elektroniklerinden bahsedelim. Hız sabitleme sistemi, hızlı vites değiştirme sistemi, traction control sistemi, kaydırmalı debriyaj bu modelimizde mevcut. Aynı zamanda bu elektronik donanımların yanı sıra sürücünün konforunu ve seyahat ederken özellikle kullanabileceği aksesuarlarımıza da değinelim. NIKEN üzerine bir tur camı, aynı zamanda bir elcik koruma, yan çanta seti, arka çanta seti, radyatör koruma, zincir muhafaza ve plaka tutacağı da takabiliyorsunuz. Hali hazırda gösterge yanında bulunan güç çıkışına ek olarak bir de yolcu selesi altına tekrar güç çıkışı ve orta sehpada takabiliyorsunuz. Sürücünün faydalanabileceği bir özellik de sürüş modları. Niken'da birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe olmak üzere toplam üç tane sürüş modu bulunuyor. Bunların birinci modu gaz tepkisini direkt hissedebileceğiniz modumuz. İkinci mod ise daha çok gücün standart olarak ve aynı zamanda gaz tepkisini standart bir şekilde kullanabileceğiniz mod.
Üçüncü mod ise özellikle kaygan zeminlerde veya yağışlı havalarda kullanabileceğiniz üçüncü mod. Üçüncü modda gaz tepkimiz biraz daha yumuşadığı için aynı zamanda motosikletimiz yere çok daha iyi tutunarak stabil bir şekilde yol almanıza olanak sağlıyor. Aynı zamanda My Garage uygulamamızı iOS ve Android üzerinden indirebilir. Tüm Yamaha modellerimizdeki tüm Yamaha aksesuarlarını nasıl üzerinde durduğunu deneyimleyebilirsiniz.